Efendim selamlar. Yepyeni bir video serisiyle tekrardan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kanalımda yeni bir video serisi başlatıyorum. Birkaç gün önce hem videomdan hem de topluluk kısmından bir soru cevap serisine başlayacağımı söylemiştim. Ve sizlere sağ olun 15'in üzerinde şu anda videoya soru ekledim. Elimden geldiğince bu bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Bundan sonra da bu seride sormak istediğiniz soruları soru cevap videosunun altına bırakabilirsiniz. Sizden ricam bir yorum içerisinde sadece bir soru sormanız. Zaten ben elimden geldiğince makul olan cevaplanabilecek her türlü soruyu bu video serisinde zaten cevaplamaya çalışacağım. Hani bu video olmaz, bir sonraki video olur zaten. O konuda sıkıntı yapmayın. Şimdi isterseniz çok oyalanmadan ilk soruyla başlayalım. Prenslerden hangileri Hisoka veya Chrollo'yu yenebilir ya da yenebilirler mi? Şimdi biz 14 tane prens gördük. Bunların aralarında çocuk olanlar da var. Nen kullanmayı hiç bilmeyenler de var. Veya savaş konusunda hiçbir vasfı, hiçbir olayı olmayanlar da var. Ancak savaş konusunda, bir dövüş konusunda tecrübeli olanlardan veya tecrübeli olabileceklerden bahsedersek insanın aklına ilk gelen prens, birinci prens Benjamin oluyor. Ondan sonra dördüncü prens Sir Rightney veya belki bir ihtimal dokuzuncu prens Halkenburg da sayılabilir. Ancak ben Chrollo ve Hisoka gibi üst seviye karakterlerin, hani hem Nen konusunda hem de fiziksel olarak hem de savaş tecrübesi olarak üst seviye karakterlerin Benjamin veya Sir Rightney dışında bir prens tarafından tehdit edilebileceğini dahi düşünmüyorum. Ben ikinci prens Camilla, üçüncü prens Zhang Lei veya işte Tubeppa, Luzurus gibi karakterlerin hiçbirinin Chrollo veya Hisoka'ya karşı bir şansı olabildiğini düşünmüyorum. Ha dediğim gibi birinci Prens Benjamin fiziksel gücünün yüksek olmasından ötürü ve bir de belki bir ihtimal yanındaki Nen bilen korumalarından ötürü belki bir Nen bilgisi kaptıysa, Nen konusunda en azından ortalamanın üzerine bir bilgisi varsa karşı koyabilir, karşı durabilir. Ben biraz daha Benjamin'i Razor'a benzetiyorum. Fiziksel gücüyle ön plana çıkan bir karakter çünkü. Onun harici zaten Sir Rightney'in konuşmama gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Çok büyük bir potansiyeli var. Ha şu an dövüş belki şu an olsa farklı bir şey konuşabiliriz. Ama dövüşü bir ay sonra yapsak, biraz daha Sir Rightney'in Nen bildiği zaman yapsak inanılmaz bir şekilde Sir Rightney'in üstünlüğü olacak bir savaş olduğunu ben düşünüyorum. Sıradaki soru yine Hisoka hakkında. Teorik olarak Hisoka'nın gücünün sınırı var mı? Kasıtlı bir şekilde kalbini durdurup geri gelerek istediği kadar güçlenebilir mi? Bunu isteyecek bir karakter mi? Şimdi bildiğiniz üzere Hunter x Hunter'da ölümden sonra güçlenen Nen gibi bir sistem var. Yani bir karakter ölümden döndüyse bu farklı yollarla da olabilir. Camilla'nın yaptığı şekilde de olabilir. Bu karakterin Nen gücü katlanarak artıyor. Ha tabii yüzdelik olarak ne kadar arttığını tam bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki bir karakter ölümden döndüğü zaman gözle görülür bir şekilde, ciddi bir şekilde gücü artmakta. Dolayısıyla bizim animede ve mangada en son savaşını gördüğümüz Hisoka'nın üzerine yüksek bir güçle geldi şu anda Hisoka. Ya tabii mangada şu anda ölümden sonraki halinin daha bir aksiyonunu görmedik. Ancak Zaman bence bizi tamamen afallatacak bir gücü olacak Hisoka'nın. Hem Nen gücü konusunda hem de tecrübe konusunda. Çünkü Hisoka burada Chrollo ile dövüştüğü sırada tamam Nen gücü yükseldi. Belki fiziksel olarak da bir ufak bir güçlenme olabilir. Ama bence en önemli kısım Hisoka'da tecrübe kazandı. Şu anda Chrollo'nun ne yapabileceğini biliyor. Bütün yeteneklerini neredeyse şu anda belki de ezbere biliyor. Dolayısıyla bence şu an Hisoka'nın asıl güçlendiği kısım Nen'den ziyade tecrübe konusunda. Özellikle Chrollo'ya karşı veya hayalet takıma karşı. Ha bu arada ben sorunun ilk kısmına dönecek olursak ben teorik olarak bir sınır olduğunu zannetmem bunun. Sonuçta Camila böyle bir şey yapabiliyorsa, istediği kadar ölüp geri dönebiliyorsa Hisoka niye bunu yapamasın? Ama Hisoka bunu yapmayı isteyebilecek veya böyle bir planı olabilecek bir karakter gibi gelmiyor bana açıkçası. Serideki en sevdiğim karakter kimdir? Benim 2011 animesini ilk izlediğim zaman açık arayla en sevdiğim karakter Netero'ydu. Ben çünkü bu tarz animelerde özellikle yaşlı karakterleri çok seviyorum. İşte One Piece'ten Garp gibi, Rayleigh gibi, Beyaz Sakal gibi veya başka serilerden başka örnekler de verilebilir. Bu hani aynı kafada düşünebilirsiniz. Diğer shonen animelerle aynı kafada düşünebilirsiniz. İşte Bleach'ten Yamamoto'yu da mesela keza izlerken hoşuma gidiyordu gayet. Ve Hunter x Hunter'da da ben ilk başta Netero'yu gördüğüm zaman dedim ki tamam, bu benim favori karakterim olacak. Daha ilk gördüğüm anda, daha avcı sınavında. Ancak Hunter x Hunter mangasını okumaya başladığım zaman animeyi bitirdikten sonra bir anda gözümde Kurapika'nın değeri kat ve kat yükselmeye başladı. Çünkü biz animede Kurapika'yı görmüştük zaten. Kurapika hakkında bilgimiz vardı. Ama mangada neredeyse bütün olayları Kurapika'nın gözünden gördüğümüz için ve Kurapika'yı daha yakından tanıma fırsatı elde ettiğimiz için ben Kurapika'nın şu anda içinde bulunduğu durumdan, Kurapika'nın tasarımından diyebilirim, çok memnunum. Benim için şu an Kurapika bir numaralı karakter durumunda. Ama animeyi izleseydim sadece bu sorunun cevabı muhtemelen Netero olurdu. Beyond'un çocuğu sence kim çıkar ve buna göre serinin gidişatı nasıl değişir? Ben Beyond'un çocuğunun %99 ihtimalle Sir Rodney olduğunu düşünüyorum. Zira Isaac Netero'nun gençliğindeki tipine baktığımız zaman ve şu anki Sir Rodney ile kıyasladığımız zaman inanılmaz derecede bir benzerlik söz konusu. Ve zaten Sir Rodney'in Nen konusundaki tecrübesi denmez ama potansiyelinden ötürü de aslında Netero'nun soyundan geldiğini söylemek bence yanlış olmaz. Dolayısıyla ben Beyond'un çocuğunun Sir Rodney olduğunu düşünüyorum. Ha, ters köşe olma ihtimalimiz her zaman mevcut. Sonuçta Hunter x Hunter tahmin yapmak için biraz zor bir seri. Ancak ben Sir Rodney olduğunu düşünüyorum dediğim gibi ve bence Beyond Netero zaten her şeyi önceden planlayan bir karakter olduğu için, biraz daha böyle yıllar yıllar boyunca uğraştığı için bazı şeyleri yapmak için muhtemelen Sir Rodney'i Kakin kralı yapmaya çalışıyor şu anda. Bir şekilde kendi oğlu zaten Sir Rodney muhtemelen kendi oğlunu Kakin İmparatorluğu'nun başına geçirecek. Bu şekilde belki de şu anda bizim görmediğimiz farklı tarzda planlarını devreye sokmuş olacak. Ha, ama tabii ki de dediğim gibi ters köşe olma çok müsait bir seri Hunter x Hunter. Ve dolayısıyla bizim hiç beklemediğimiz bir şekilde Sir Rodney bir anda ölüp Beyond Netero'nun bütün planları suya düşüp başka bir yola da ilerleyebiliriz. Başka bir yola da geçebiliriz. Bu her zaman için mümkün bir senaryo.
Kara kıtayı görme ihtimalimiz yüzde kaç? Dürüst olmak gerekirse oldukça düşük bir ihtimal. Çünkü yazarın mevcut sağlık durumunu düşündüğümüz zaman ve seriye sürekli olarak ara verdiğini düşündüğümüz zaman daha şu anda içinde bulunduğumuz sezon olan Kakin Veraset Savaşı'nın bile %100 olarak görme ihtimalimizin bile ben düşük olduğunu düşünüyorum. Hal böyleyken kara kıtayı görme ihtimalimiz de çok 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 düşük bir ihtimal. Yani görsek bile en fazla girişinden geçeriz. Bir kapı bekçilerini falan görürüz. Çok ilerleyemeyiz gibime geliyor içeride. Yani ya yazar sağlık durumundan ötürü seri yazmayı bırakabilir veya başına farklı bir şey gelebilir veya canı devam etmek istemez. Ya ben anlattığımı anlatacağım der ve bırakıp gidebilir. Onu bilemeyiz. Dolayısıyla ben çok düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum kara kıtayı görme ihtimalimizin. Olası bir Hisoka Kurapika karşılaşması gemide nelere yol açar? Bu arada bugün gerçekten çok fazla Hisoka hakkında soru vardı. Bu da onlardan bir tanesi. Ben şu anda Hisoka ve Kurapika karşılaşmasının şahsen olabileceğini zannetmiyorum. Yani biraz düşük ihtimal geliyor bana. Ama olur da bir şekilde karşı karşıya gelirlerse bence aralarında çok ciddi bir savaş olmaz. Zira şu an bu iki karakter arasında savaşmak için çok fazla bir sebep olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü şu an ikisinin de ortak amacı, yani ortak en büyük amacı aslında, tabii Kurapika'nın şu an en büyük amacı Sir Rodney ama bir yandan hayalet takım aslında. Yani dolayısıyla bu karakterler gemide bir kargaşa çıkartma sebepleri yok gibi geliyor bana. Yani çünkü şu an Kurapika kargaşa çıkartırsa gemide, çünkü Hisoka'yla dövüşmek demek birçok kişinin ilgisini üzerine çekmen demek. Ve Kurapika şu an bunu yapabilecek bir karakter değil bulunduğu durumdan ötürü. Yani çünkü o şu anda Prens Bubble'ı koruyor. Bir yandan Sir Rodney'e ulaşmaya çalışıyor. Hisoka ile harcayabilecek bir zamanı yok. Ve Hisoka da bence Kurapika ile uğraşmak şu anda pek istemeyebilir. Ama olur da bir savaş olursa aralarında bütün gemi karışır zaten. Bir sürü kişi ölür. Hem Kakin Kraliyet ailesinden bir sürü kişi ölebilir, prensler ölebilir. Kakin Kraliyet askeri mensuplarından birçok kişi ölür. Bu hani nen kullanmayı bilmeyen figüran insanlardan bahsediyorum. Bunun haricinde bir sürü VVIP dediğimiz işte birinci katta bulunan kişi zarar görülür ve çok büyük sonuçlar olur. Yani bütün Kakin Kraliyet ailesini etkiler bu savaş. Sadece Kurapika'ya savaşınca bile bu şekilde bir etkisi oluyor. Hele bir de Chrollo ile karşılaşsa bunu çarpı 2 ile falan düşünün yani. Dördüncü Prens'in maksimum gücü ne olabilir? Bence dördüncü Prens'in gücü savaş gücü için konuşuyorsak Netero kadar, yani Isaac Netero seviyesinde olabilir gibime geliyor. Ha tabii onu geçebilir. Ama biz zaten şu ana kadar Sir Rodney'in gücünü biraz daha böyle rakibi şaşırtma veya kendi hayatını kurtarma tarzında gördük. Yani çok patlayıcı bir saldırı gücü, bir savaş gücü görmedik şu anda. O yüzden aslında bu bizi biraz zamanın gösterebileceği bir şey. Ha tabii ki de Sir Rodney'e bir 6 ay, bir yıl versek belki de Isaac Netero'dan bile daha güçlü saldırılar yapabilecek bir konuma gelebilir. Bu tamamen zamanın gösterebileceği bir şey. Ancak bizim şu anda gördüğümüz kadarıyla muhtemelen Isaac Netero seviyesinin bile üzerine çıkabilecek bir potansiyeli olduğudur. Ama tabii ki dediğim gibi biz şu ana kadar Sir Rodney'i biraz daha defansif anlamda gördük. Ofansif anlamda, bir saldırı anlamında daha çok görmemiz lazım bence. Zoldyck ailesinin serinin devamındaki rolü ne olabilir? Bence buna aile olarak bakmaktansa karakter olarak bakabiliriz. Zira ben Killua'nın şu anda serideki rolünün tamamlandığını düşünüyorum. Ama bir yandan Illumi ve Kalluto'nun hikayesi devam ediyor. Çünkü şu an ikisi de gemide. Karakıta gemisinde. O yüzden bu karakterler olası bir Hisoka savaşında, olası bir Hisoka hayali takım savaşında kritik bir rol oynayabilir. Ama ailenin geri kalan üyeleri, ya Silva, Zeno, Milluki gibi karakterler bence bir daha gözükmeyecek bile. Görürsek bence sürpriz olur. Kimera Karınca imha timini kendi aralarında kimin ne kadar işe yaradığı hakkında bir liste yapar mısın? Bu soruyu ilk defa okuduğumda benim aklıma en fazla iş yapan karakter olarak tabii Netero'yu saymazsak, çünkü Netero kralı yok ettiği için mantık olarak en yüksek işi yapan karakter. Ama bunun haricinde Killua ve Gon bayağı bir işe yaradı. Gon zaten Pito'yu ortadan kaldırarak yapabileceği maksimum yaptı. Öte yandan işte Killua Komugi'yi kurtararak çok büyük darbeler indirdi aslında bu Kimera karıncalarına. Dolayısıyla Netero, Gon ve Killua zirvededir. Bunun haricinde Morel bu duman askerleri sayesinde gerçekten güzel işler başardı. Daha bu baskının öncesinden beri başladı. Aynı şekilde Nov da baskının öncesinden beri aslında bütün ortamı hazırladı. Odaları sayesinde. Dolayısıyla Morel ve Nov da çok büyük işler yaptığını söyleyebiliriz. Bizim bu üçlünün haricinde. Ya bence bu üçlüden hemen sonra gelirler. Sonrasında Shoot ve Knuckle gelebilir. Çünkü ikisi de gerçekten Youpi'ye karşı oldukça büyük bir zaman kazandılar. Birkaç dakika boyunca Youpi'ye karşı savaştılar. Ve aslında baktığımız zaman Shoot ve Knuckle Youpi'ye karşı çok da durması beklenen karakterler değiller. Özellikle Shoot hiçbir fiziksel varlık gösterememesi beklenen bir karakterdi aslında Youpi'nin karşısında. Ona rağmen çok uzun bir süre boyunca mücadele etmeye başardılar. Dolayısıyla Knuckle ve Shoot da gerçekten yüksek bir iş başardı. Geriye zaten 2-3 karakter kalıyor. Palm, Ikalgo ve Meleoron. Meleoron savaşın başında Youpi'ye karşı Knuckle'ın yumruk atmasını sağladı. Dolayısıyla bir nen faizi bindirmesini sağladı ama o nen faizi bir işe yaramadı tabii ki. Ikalgo da bu sarayın yer altında bazı görevlerde bulundu. Ancak çok da fazla bir şey başardığını söylemek mümkün değil şimdi bir Killua ile veya Morel'de bir Nov'la kıyasladığımız zaman. Çünkü bir liste yaptığımız zaman ben Ikalgo'yu ve Meleoron'u diğerlerinden daha aşağı koyarım. Ve aslında ortalarında da Palm gelebilir. Ya çünkü Ikalgo'dan ve Meleoron'dan daha fazla işe yaradı Palm baktığımız zaman. Ancak tabii ki de listenin ilk 3-4 karakteri kadar da bir ön planda kalmadı. Dolayısıyla ben 1'e Netero'yu, 2 ve 3'e Gon ve Killua'yı koyarım. Onlardan sonra Knov, Moral gelir. Sonrasında ise Shoot, Knuckle, Palm, Meleoron ve Ikalgo diye de ilerlerim. Ancak tabii ki de bu karakterlerin bazılarının yerleri değişebilir. Bu biraz daha aslında duruma göre değişebilen bir şey. Sonuçta burada herkesin amacı savaşmak değil. Yani biz Ikalgo'dan bir savaş gücü bekleyemeyiz. Onlara farklı türden bir mücadelede bulundu diyebiliriz aslında. Sonuçta burada Ikalgo şekil değiştirerek bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama ne kadar işe yaradığı tartışılır. Dördüncü Prens Kurapika'nın gözlerini almak için onunla savaşsa bu savaşı kim kazanır? Şimdi burada dördüncü Prens'in gücünü aslında biraz anlamak gerekiyor. Zira dördüncü Prens Sir Rightney Zetsu formuna girdiği zaman gücünü aktifleştiren bir karakter. Kurapika ne yapıyor? Rakibini Zetsu formuna sokuyor. Dolayısıyla aslında burada Kurapika ve 4. Prens Sir Rightney çok ters bir eşleşme. Kurapika'nın burada varlık gösterebilmesi çok zor. Çünkü Kurapika böyle bir durumun varlığından haberdar değil. Yani Kurapika rakibini Zetsu formuna sokmaması gerektiğini bilerek savaşırsa eğer farklı bir şey olabilir. Ancak ikisi de random bir şekilde karşı karşıya geldi diyelim ve Kurapika hamle yaptı. Bu savaşın bence kazananı 4. Prens Sir Rightney olur. Sence serinin devamı nasıl ilerleyecek? Bence önümüzdeki 20 veya 30 bölüm içerisinde şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz Veraset Savaşı sezonunu bitirebiliriz. Ve ben şahsen ya diyelim hiçbir terslik olmadı ve yazar bütün hızıyla mangayı yazmaya devam etti. Hiç ara vermeden vesaire, dinlenmeden. Muhtemelen bir yıldan kısa bir süre içerisinde Veraset Savaşı sezonunu bitiririz. Sonrasında Morallerin yanına gideriz. Kapı bekçilerinin olduğu yere gidip karaktere giriş yaparız. Benim beklentim bu yönde. Ama tabii ki de bu süre içerisinde kim ölür, kim kalır, işte Veraset Savaşı'nda kim kazanır, bunlar biraz tahmin etmesi zor şeyler. Ama ilerleyiş olarak ben dediğim gibi 20-30 bölüm içerisinde bu sezonun bitmesini, sonrasında ise büyük bir kara kıta macerasının başlamasını beklerim. Ancak bu tamamen yazarın bütün hızıyla seriye devam ettiği senaryoda geçerli. Bence Togashi Veraset Savaşı sezonunu biraz hızlı bitirmeye çalışıyor gibi ilerliyor şu anda. Çünkü son bölümler, özellikle bu 400'den sonra gelen bölümler biraz bana bunu anımsattı. Biraz böyle alelacele sanki sezonu bitirmeye çalışıyormuş gibime geldi. Dolayısıyla biz bu sezonun biraz daha böyle özetini okuyabiliriz ilerleyen kısımlar için konuşursak. Ya bu yüzden bunu tahmin etmek çok zor. Hani Togashi bir anda fikrini değiştirip ya ben uzatıyorum bu sezonu deyip bir anda sezonu ilk katına da çıkartabilir. Hiç görmediğimiz, hiç beklemediğimiz şeyler de okuyabiliriz. Veya hızlı hızlı okuyup 15 bölümde bitirebiliriz. Bu biraz yazarın kendi tercihine bağlı aslında.
Chrollo'nun güç çalma ve kullanma şartları neler? Ayrıca soygun yapma koşulu neye göre belirleniyor? Aslında ben bu sorunun ilk kısmını yorumlarla cevap vermiştim ancak burada bizim aslında 400. bölümden sonra öğrendiğimiz bir bilgi vardı. O da Chrollo diyelim bir yetenek çalmak istiyor. Ama bu yetenek çok üst düzey bir yetenek. Chrollo bunu yapmadan önce zaten şu anda Hisoka'yı yenmek için bir yetenek peşinde. Bu yeteneği çalmadan önce ön koşul olarak bir soygun yapması gerekiyor. Ve Chrollo muhtemelen çok üst düzey bir yetenek çalmak istediği için de Kaki'nin kraliyet hazinelerinden bir tanesini çalmaya çalışıyor şu anda. Çünkü Kaki'nin kraliyet hazinesi muhtemelen yapılabilecek belki de en zor soygunlardan bir tanesidir. Çünkü bütün kraliyet ailesi şu anda burada. Dolayısıyla yüksek bir gücün peşinde. Ama bunun haricinde Chrollo 4 tane ana şartı yerine getirmek zorunda. Bunlar sırasıyla öncelikle Chrollo çalmak istediği yeteneği kendi gözüyle görmeli. Sonrasında bu nen hakkında, bu yetenek hakkında kullanıcıya sorular sormalı ve cevabını da almalı bu sorunun. Sonrasında ise kurbanın avcı bu Chrollo'nun kitabının üzerinde yer alan avuç içi izne bastırılmalı. Ve sonrasında ise son şart olarak bu saydığım 3 şey de bir saat içerisinde gerçekleşmeli. Eğer bunları yapamazsa, başarısız olursa bir daha deneyemiyor o yetenek için, o karakter için. Ve ayrıca eğer yeteneği çaldığı kişi ölürse yetenek de kitaptan siliniyor. Ama burada şöyle bir farklılık var. Biz çünkü mangada ölen bir kişinin yeteneğini kullandığını görmüş Chrollo'nun. Bu da ölümden sonra güçlenen nen söz konusu olursa eğer işler biraz değişebiliyor. Yani Chrollo yeteneği kullanmaya devam edebiliyor. Ve son olarak şu konuda da bahsetmek istiyorum. Sorulan bir diğer soruda bu çalması gereken ya çalmak istediği yeteneğin büyüklüğünün neye göre belirlendiğiydi aslında. Mesela Netero ve Hisoka'nın yetenekleri arasındaki farkları göz önünde bulundurduğumuzda Netero'nun yeteneğini çalmak için bir soygun yapmak gerekiyor mu tarzındaydı. Ya şimdi bu konuyu çok fazla bilmiyoruz. Zira zaten bu soygun yapma gereksinimini bile aslında daha yeni öğrendik. Dolayısıyla burada kesin bir cevap veremeyiz. Ancak benim kendi tahminim doğrultusunda muhtemelen bir mütehassıs karakterin yeteneğini çalmak söz konusuysa veya çok kompleks bir yetenek çalmak söz konusuysa soygun yapmak gerekiyor olabileceği yönünde. Yani mesela dümdüz Gon'un Jajanken saldırısını düşünelim. Bu saldırı çok da böyle kompleks bir yetenek değil. Böyle herkesin aslında aklına gelebilecek bir yetenek. Bir taş kağıt makas yeteneği. Dolayısıyla ben bu tarz bir yetenek için böyle biraz daha az düşünülmüş veya bir mütehassıs olmayan bir yetenek için soygun yapmanın gerekmediğini, ancak Netero gibi veya Zenozolik gibi karakterler için bunun gerekebileceğini düşünüyorum. Çünkü bunlar çok daha güçlü, kompleks, üst düzey ve zor yetenekler. Ama dediğim gibi bunu %100 olarak bilmiyoruz. Bu yüzden mangada görmemiz lazım.
Gon'un annesinin Ging olduğunu düşünüyor musunuz? Ben şahsen bu teoriyi ilk okuduğumda, bu birkaç yıl kadar önce Togashi'nin yayınladığı bir şeyden ötürü çıkmıştı bu teori. Ben bunu biraz saçma ve biraz One Piece'teki Crocodile acaba Luffy'nin annesi mi teorisine benzetiyorum. Biraz saçma geliyor bana. Zaten böyle bir şey düşünmeye gerek olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü eğer Gon'un annesi bu seride önemli bir rol oynasaydı veya hakikaten de üzerine düşünmemiz gereken bir karakter olsaydı Togashi zaten bunu gösterirdi. Dolayısıyla yazar bunu göstermeyi tercih etmediği için ben anime için o kadar da önemli olmadığını düşünüyorum ve şahsen bunun hakkında kafa yormayı da bence biraz mantıksız buluyorum. Hatta bu teorinin ortaya çıkma sebebini de kısaca bir özetleyeyim isterseniz. Ging, Greed Island sezonunda bir hamile kartı oluşturuyor. Ya bu oyun içerisinde, bu ada içerisinde. Bu kartta cinsiyet fark etmeksizin kullanılan kişiyi bir hafta içerisinde hamile yapıyor. Ve Gon'un doğum tarihleriyle bu oyunun oluşturulduğu tarihlerde, kartın oluşturulduğu tarihlerde çok yakın olduğu için insanlar ister istemez acaba Gon bu kart sayesinde mi dünyaya geldi diye bir düşünüyor. Ama dediğim gibi ben bunun biraz zorlama bir teori olduğunu düşünüyorum. Ve çok da üzerine konuşmaya gerek olan bir teori olduğunu zannetmiyorum. Ve Ging hakkındaki diğer soruya geçersek, Kite neden Karakıta'ya gitmedi? Ging'in neden Karakıta için bir ekibi yok? Greed Island bittiğine göre Razor gelebilirdi. Kite zaten Kimera Karınca sezonundan sonra farklı bir bedende reenkarne olduğu için bence onun şu anda kendi dertleri var. Hani şu anda muhtemelen hayatında mücadele ettiği veya işte bu Kimera karıncalarla ilgili üzerine araştırmalar yaptığı farklı konular var bence. Dolayısıyla Kite kendi zamanını ve vaktini böyle bir şey için ayırmayı tercih etmemiş olabilir. Hani Kimera karıncaları üzerine bir araştırma yapıyor olabilir, farklı bir tür bulmuş olabilir veya hiç bizim bilmediğimiz kendi dertleri de olabilir. Yani bu konuda bence bir şey söyleyemeyiz şu anda. Ve Gin konusuna gelecek olursak da arkadaşlar şimdi Gin hiç gördüğümüz kadarıyla en azından böyle bir karakter değil. Hani hadi Karakıta'ya gidiyoruz bir ekip kurup gidelim diyebilecek bir karakter değil. Ging zaten çok bireysel bir karakter. Her şeyi tek başına yapan bir karakter. Ve hani Greed Island'daki karakterler de onun için muhtemelen manevi olarak çok da bir şey ifade etmeyen karakterler. Ya bu Gon ve Killua gibi düşünmeyin bu karakterler arasındaki ilişkiyi. Onlar sadece Gin'in bu oyunu yaparken ihtiyaç duyduğu, kullandığı insanlar. Muhtemelen onun için çok da bir şey ifade etmiyorlar. Ya hani öyle bir düşüncesi olsa, hadi hep beraber gidelim diye bir düşüncesi olsa zaten en başta Kite veya işte Gon'un arkadaşlarını vesaire yanına alırdı. Bu adam şu anda gemide olup olmadığı bile %100 belli olmayan bir karakter zaten. Zira biz Gin kısımlarını gördükten sonra Gin'in gemiye bindiğini görmedik. Paris'in de o şekilde. Ha, tabii gemide olduklarını söylemek yanlış olmaz. Muhtemelen gemideler. Ama daha Gin'i görmedik bile bu sezonda neredeyse. Dolayısıyla şu an Gin'in neden ekibi yok vesaire demek bana biraz saçma geliyor. Dediğim gibi Gin böyle bir karakter değil. Bir ekip kuracak ve o ekip hareket edecek bir karakter değil yani.
Sana göre prensler arasında kazanma ihtimali en yüksek olandan en az olana doğru sıralasan nasıl bir liste yapardın ve olası kazanma senaryoları nelerdir? Bence şu anda prensler arasında kazanma ihtimali en yüksek olan iki karakter var. Bir tanesi birinci prens, diğeri de dördüncü prens. Ama ikisi de böyle bir %40, %50 gibi ihtimallere sahip değil. Çünkü her zaman için bir sürpriz faktörü oluşturabilecek bazı prensler var. Mesela 3. prens, 2. prens veya 9. prens Halkenburg. Bu karakterler, bu prensler her zaman için 1 ve 4. prens kadar olmasa da yüksek bir potansiyel ve yüksek bir kazanma ihtimali barındıran karakterler. Yani 9. Prens Halkenburg'u ele alalım. Bu prens elde ettiği bu prens bu tüylerini ve hani beden değiştirmesini kullanarak şu anda 1. Prens için çok kritik bir yerde bırakmıştı aslında bize en son. Ve belki bizim için çok ufak gibi görünse bile ufak bir minik bir hamleyle bile tamamen işler tam terse dönebilir. Yani dolayısıyla bir karaktere yüzdelik olarak ihtimal vermek çok da sağlıklı ve mantıklı değil bence şu anda. 2 bölümde, 3 bölümde her şey tam terse dönebilir. Ama dediğim gibi şu an için konuşacak olursak sonraki bölümleri çok düşünmeden 1 ve 4. Prens en yüksek kazanma ihtimaline sahiptir bence. Ve kazanma senaryoları ise aslında biraz işin karışık tarafı. Ya çünkü 9. Prens Halkenburg'u ele almak gerekirse beden değişimini kullanarak bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama oradan bir şey çıktı mı çıkmadı mı emin değiliz. Çünkü 9 saatten fazla zaman geçti aslında bunu yapalı. Ve daha ne olduğunu görmedik. Hani başarısız olmuş olabilir. Ve istediği şey yapamamış da olabilir. Dolayısıyla şu an onu geçiyorum. 4. Prens'e bakacak olursak şu an kapalı kutu neredeyse orası. Ya çünkü şu anda Sir Wright gibi, Benjamin gibi, bir Zhang Lei gibi düşünen bir karakter değil. Hani o şu an sadece Nen öğrenmeye çalışıyor. Nen hakkında pratik yapıyor. Ve hani çok da büyük bir atılım da görmedik aslında. Büyük bir hamle yaptığını da görmedik aslında şu ana kadar. Ama beni her zaman için korkutan şu oldu bu prens yarışında, kral yarışında. Üçüncü Prens Zhang Lei'nin biriktirdiği bu sikkeler, bu altın paralar acaba nerede devreye girecek? Ya şimdi Zhang Lei aslında biraz burada sürpriz at diyebiliriz. Çünkü bu altın paralar öyle bir yere devreye girebilir ki bizim hiç beklemediğimiz bir anda bütün her şey tam terse dönebilir. Ama öte yandan hiçbir işe yaramıyor olabilirler. Biraz aslında sürpriz bir taraf şu an Zhang Lei. Ve Benjamin kazansa zaten Benjamin askeri gücü elini tutuyor. En yüksek prens, en yüksek kraliçe konumu, her şey ona ait aslında şu anda. Bütün ipler onun elinde. Dolayısıyla Benjamin'in kazanması için çok da bir senaryo düşünmemize gerek yok. Dümdüz kendi otoritesini kullanarak, kendi hiyerarşisini kullanarak ve askeri kuvvetini kullanarak kazanabilir Benjamin. Ama dediğim gibi diğer prenslere geldiğimiz zaman işler çok değişiyor. Ya her bir prens için aslında ayrı ayrı video bile yapılabilecek kadar aslında derin teoriler içeriyor bu prens.
Morena amacının insanlığı yok etmek olduğunu söyledi. O zaman neden ahvali belli olmayan gemiye bindi? Kakin'de kalsa gücüyle bütün insanın kökünü kazıyabilirdi. Şimdi bu çok güzel bir soru aslında ve bunun net bir %100 bir cevabını vermek de biraz zor aslında baktığımızda. Zira Morena'nın gücü tek başına çok da güçlü olan bir güç değil. O etrafında mürit toplayan bir karakter. Etrafındakilerin gücünü arttıran bir karakter. Etrafındakilere güç veren bir karakter. Dolayısıyla şu an dünyadaki bütün güçlü insanlar neredeyse Kara kıtaya doğru yolculuk yapmakta. Avcı Birliği'nden birçok kişi, Kaki'nin imparatorluğunun neredeyse tamamı, yani bütün imparatorluk ailesiyle beraber prensler, korumalar vesaire şu an kara kıtaya doğru gidiyor. Ve aslında burada Morena evet şey de yapabilirdi. Ben o zaman dünyada kalayım, normal insan dünyasında kalayım. İnsan dünyasında geri kalan güçlü insanları, geri kalan kötü insanları kendi etrafıma toplayayım. Ve zaten muhtemelen o gemiyle giden kişiler çok büyük ihtimalle geri dönemeyecekler de diyebilirdi. Ancak Morena burada aslında şunu yapmayı tercih etti. Ben bu gemiye bineyim, zaten bu sırada yani gemiyle gidilirken Heyli ailesinin başına geçmişti. Heyli ailesinin başına gerçek Morena Prudo'yu öldürüp kendisini Morena Prudo olarak gösterip bu gemiye Heyli ailesinin lideri olarak binmişti. Ve Heyli ailesi de zaten bu gemide olduğu için, yani bir mafya ailesi olduğu için belki de mafya ailesiyle beraber hareket etmek istemiş olabilir. Veya bu gemide çok fazla büyük insan, önemli insan olduğu için ve 150-200 bin civarında insan buraya gittiği için belki de çok büyük bir karmaşa çıkartıp çok büyük bir kargaşadan faydalanıp bunun lehine kullanmak istemiş de olabilir. Bence bu şekilde bir motivasyonla gemiye bindi. Zira zaten şu anda gücüyle alt katlarda büyük bir karmaşa çıkartmış durumda. Bir sürü insan ölmeye başladı şu an alt katlarda. Ve ilerleyen bölümler, ilerleyen zamanlarda daha da büyük karmaşalar çıkartacak. Ve bu sayede belki de daha gemi kara kıtaya ulaşmadan dahi Kakin İmparatorluğu'nun, yani onun bu yola sürüklenmesine sebep olan imparatorluk olan Kakin İmparatorluğu'nu ortadan kaldırabilir. Yani sonuçta siz Kakin İmparatorluğu'nun bütün soylularını öldürdüğünüz zaman ortada Kakin İmparatorluğu diye bir şey kalmaz mantıken. Şu an Morena bu şekilde düşünüyor olabilir ki bence daha yüksek bir ihtimal böyle düşünmesi. Ve son soruya geçtiğimizde ise kara kıtadaki kapı bekçileri kimlerdir ve ne kadar güçlülerdir? Ya şimdi biz mangada bu ırk hakkında, bu büyülük hakkında fazla bir şey görmedik. Tek bir sayfada konuşulmuştu sadece bu varlıklar hakkında. Bu kapı bekçileri kara kıtaya gitmek isteyenlerin rehberi olarak tanıtıldı. Yani kara kıtaya gidip başarılı bir sefer gerçekleştirmek isteyen birisinin vazgeçilmez bir durağı olarak tanıtıldı. Yani çünkü bu karakterler kara kıtayla insanlar arasındaki tek bağlantı olarak söyleniyor. Ve bunun haricinde ise bu varlıklara karşı biraz aslında kibar davranılması gerektiğinden de bahsedildi azıcık bir şey. Ve bu kapı bekçilerinin büyülü bir varlık olduğundan bahsedildi. Başka da hiçbir şeyden bahsedilmedi. Yani büyülü varlık dendiği zaman aslında benim aklıma biraz şey geliyor. Bu hatırlarsınız belki. Avcı sınavı esnasında bizim Gon ve Killua'nın, yani Gon, Killua, Kurapika ve Leorio ekibinin karşılaştığı bir ırk vardı. Şekil değiştirebiliyorlardı bunlar.
test sırasında. Benim aklıma ilk başta onlar geliyor mesela büyülü ırk dendiği zaman bu evrende. Ama burada nasıl bir ırktan bahsediliyor? Acaba büyülü ırk denmesinin sebebi nedir? Yani bu karakterler, bu canlılar ne amaçlı orada? Yani bu sonuçta bir maaşlı bir iş değil, sigortalı bir iş değil. Yani sen orada dur, insanlar gelsin sana danışsın tarzı bir iş değil. Ya bunların oradaki amacı ne? Ya bunları hiç bilmiyoruz, hiçbir fikrimiz yok. Hiçbir şey görmedik bu konu hakkında. Ve bunların gücünü görmek için önce karakteri görmemiz lazım mantıken baktığımız zaman. Ve ben bunların gücünün biraz da şöyle olabileceğini zannediyorum. Hatırlarsanız Greed Island'daki kral, ya Greed Island'ın en güçlüsü Razor'dur. Neden? Çünkü kartlara sahiptir. Ya çünkü hayalet takımı tek bir hamlede adı dışına uçurabilmiştir. Onları burada istemediği için, yasa dışı izinsiz bir şekilde buraya girdikleri için. Bu karakterlerin de ona benzer bir gücü olabilir. Yani o konum hakkında, o konumda diğerlerine üstünlük sağlayabilecekleri bir özellikleri olabilir diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki de bunu söylemek için önce o karakterleri görmemiz lazım. Ve evet, uzun bir videonun ardından kanaldaki ilk soru cevap videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizin de sormak istediğiniz soruları bu videonun altına yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Dediğim gibi her bir yorumda bir adet soru sorup geri kalan sorularınızı diğer videolarda sorabilirsiniz. Bu daha sağlıklı olacaktır bu seri için. Ve beğendiğiniz soruları, okurken hoşunuza giden soruları beğenmeyi, yani yorumlarda beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.